Teklifi dosyası değiş, şehircilik ilkeleri, planlama esasları ve hukuka uygunluk yönünden komisyonumuzca incelenmiş olup İzmir Bölge İdari Mahkemesi üçüncü İdari Dava Dairesi'nin yirmi üç sıfır bir iki bin yirmi üç günlü E iki bin yirmi üç Taksim on K iki bin yirmi üç Taksim elli iki sayılı karar doğrultusunda hazırlanan bir bölü bin ölçekli imar uygulama imar plan değişikliği teklifinin uygun olduğu ve hazırlanan taslak bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği teklifinin değerlendirilmek üzere Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na iletilmesi oy birliğiyle uygun bulunmuştur. Belediye Meclisimizin takdirine saygıyla sunulur.
Teşekkür ederiz. İmar Komisyonu raporumuz oy birliğiyle geçmiştir. Şimdi sizlere gündemin yedinci maddesi olan konunun komisyon raporunu oyladık zaten. Evet, komisyon raporunu oyladık. Ee, daha doğrusu komisyon raporu oy birliğiyle olarak geldi. Şimdi komisyon raporunu oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin yedinci maddesi hayırlı uğurlu olsun. Değerli arkadaşlarım, Şubat ayı olan meclis toplantımızı kapatıyorum. Katılımınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Başkanım,
Gündemle ilgili mi, gündem dışı mı söz vereyim Ayşen Hanım?
Gündem, e, bu yedinci maddeyle ilgili başkanım.
Buyurun lütfen.
E, başkanım biz e, aslında emsalin altmışın üzerine çıkmasını uygun görmemiştik. Orasının konut alanı olduğu için.
Hı hı.
Fakat biz buna evet dememizin sebebi e, mahkeme kararı olduğu için o yüzden evet dedik. Hani bunun da bilinmesini istiyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bizim de meclise getirme gerekçemiz zaten mahkeme kararını uygulamaya yönelikti Ayşen Hanım. O yüzden meclise getirdik. Kıymetli meclis üyelerine çok teşekkür ederim oy birliğiyle karar verdikleri için. Şubat ayı olan meclis toplantımız kapanmıştır. Katılımınız için sizlere çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.